Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde sağanak yağışa teslim olan yolda belediyeye tepki gösteren gençler temsili balık tuttu.
iki bin yirmi bir yılında Haziran ayında tekrardan burada balık tutmuştuk. Belediye başkanlarımıza teşekkür etmiştik. Çorlu'da böyle bir imkan yoktu. iki bin yirmi birde biz burada palamut tutmuştuk. Şimdi şansımıza alabalık denk geldi. O zaman da teşekkür etmiştik. Kadir Albayrak başkanımıza teşekkür ettik. Şimdi de teşekkür ediyoruz. TESKİ Genel Müdürü'ne teşekkür ediyoruz. Derya kuzusu gibi balıklar yakaladık. iki bin yirmi bir yılında uyardık. Dedik ki burada kanalizasyon yok. Gider altyapısı yapmanız gerekiyor. Görüyorsunuz diz boyu. Kepçeyi de alalım. Kepçeyi alalım lütfen. Belediye başkanlarımızı uyardık. C H P demek çamur demek. C H P demek sel demek. C H P belediyesi budur. Uyardık. Lütfen buraya altyapı yapın diye. Hiçbir şekilde aynı şekilde Cemal Gürsel Bulvarı'nda diz boyu kadar su var. Bunun neden önlemi alınmadı?